No.
Kusacak Ayşe.
Ya hiç sevmedim.
Derin bunu hiç sevmedi.
Yutmamak için direniyor. Ne yapacağız onu Derin biz?
İlk defa sebze çorbası veriyoruz Derin'e. Tepkisi bu. Kabak neler var içinde?
Kabak, havuç, pirinç ve tuz yok.
Havuç ve pirinç. <laughs>
İğrenç mi oğlum?
İğrenç değil mi oğlum?
Hadi bir tane daha dene istersen ha. Ağzının içinde hiç yutmuyor bak. Yutmuyor.
Dur. Dene bakayım. Yutmuyor. Yutmuyor. Daha üstüne verme, kusar.
Anneciğim çok kötü tadı.
Ne yapacağını bilemiyor.
Ağzındakini alsam mı? Nasıl yapsam? Ay çocuk baksana resmen yutmamak için mücadele veriyor.
<laughs>